tüketmeleri önemli. Kalsiyum kemik sağlığı için önemli. E, menopoza giden kadınlar kemik risk, erimesi riskini azaltmak için kalsiyum açısından zengin gıdalar tüketmeli. Omega üç yağ asitleri e, kalp sağlığı, ruh hali ve beyin işlevi için önemli. Lif ise sindirim sisteminin sağlıklı çalışması için önemli. Kadın sağlığının korunması, e, dengeli ve besleyici bir diyet kadın sağlığının korunmasında önemli rol oynuyor. E, düzenli egzersiz fiziksel ve ruhsal sağlık için önemli. E, kalp ve damar sağlığı, kemik sağlığı ve kilo kontrolüne yardımcı oluyor. Yeterli uyku, hormon dengesini düzenlemeye ve ruh halini iyileştirmeye yardımcı oluyor. Stres, kadın sağlığını olumsuz etkiliyor. Stres yönetim teknikleri sağlıklı bir yaşam sürdürmek için önemli. Gebeliğe gelirsek bu süreç e, döllenmiş bir yumurtanın rahim duvarının tutunmasıyla başlıyor ve bu yerleşimden itibaren gebelik dönemi üç trimester olarak ayrılıyor. Gebelik hormonal değişiklikler, fiziksel ve duygusal değişiklikler ile karakterize. Ayrıca gebelik boyunca annenin sağlığı ve beslenmesi bebeğin gelişimi için son derece önemli. Gebelik anne adayının bedeninde ve ruhunda derin dönüşümlere yol açıyor ve yeni bir bireyin hayata gelişine giden yolda önemli bir kilometre taşı olarak kabul ediliyor. E, belirtilerimiz var. Belirtiler e, kişiden kişiye ve değişiyor. Aynı şekilde ve aynı zamanda görülem- görünmeyebiliyor ama genellikle dört altı hafta sonra başlıyor. Bu belirtiler adet gecikmesi, göğüslerde hassasiyet, yorgunluk, mide bulantısı, kusma, sık idrara çıkma, ruhsal değişiklikler ve kanama olarak görülebiliyor. İlk üç ayında e, bebeğin temel organları oluşuyor ve hızla büyüdüğü bir dönem bebeğin. E, bu dönemde anne adayı sabah bulantısı, yorgunluk ve göğüslerde hassasiyet gibi belirtiler yaşayabiliyor. İkinci trimesterde anne adayının enerjisinin geri döndüğü ve bebeğin hareketlerini hissetmeye başladığı bir dönem. Bebek bu dönemde hızla büyümeye devam ediyor ve anne adayı göbek bölgesinde büyüme ve kilo alımı gibi değişiklikler yaşıyor. Bebeğin cinsiyeti ikinci trimesterde belli oluyor. Gebeliğin son üç ayı ise e, bebeğin doğuma hazırlandığı ve anne adayının doğum için bedenini hazırladığı bir dönem. Bu dönemde anne adayı sırt ağrısı, bacak krampları ve sık idrara çıkma gibi belirtiler yaşayabiliyor. Yüksek riskli gebeliklerde gebelik sırasında gelişen şeker metabolizması bozukluğu, yani gebelik diyabeti anne ve bebek sağlığı için risk taşıyor. Kontrol altında tutulması önemli. Gebelik sırasında yüksek tansiyon anne ve bebek için yine riskli. Preeklampsi ve eklampsi gibi ciddi komplikasyonlar yol açabiliyor. Ee, Erken gerçekleşen doğum bebeğin organlarının tam olarak gelişmemiş olmasına neden olabiliyor ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabiliyor. İkiz, üçüz veya daha fazla bebeğe gebelik anne adayı için daha fazla risk ve zorluklar taşıyor. Özel bir takip ve bakım gerektiriyor. Ee, yüksek riskli gebeliğe neden olan faktörlerimiz var. Genç yaşta ve ileri yaşta gebelikler yük- yüksek riskli faktörler arasında yer alıyor. Özellikle otuz beş yaş üzerindeki anne adayları risk altında. otuz beş yaş üzeri ve on yedi yaş altı anne adayları. Erken doğum, düşük ve preeklampsi gibi önceki gebelik komplikasyonları sonraki gebeliklerde riskleri arttırabiliyor.
Diyabet, yüksek tansiyon, kalp hastalığı gibi kronik sağlık sorunları gebelik sırasında komplikasyon riskini arttırabilir. Gebelik sırasında sigara ve alkol kullanımı bebek sağlığı için ciddi riskler taşıyor. Düşük, erken doğum ve doğum kusurları gibi sorunlara yol açabiliyor. Anne ölümlerimiz var. Gebelik ve veya doğumla ilgili nedenlerden dolayı annelerin ölümü demek anne ölümü. Yüksek tansiyon, kanama, enfeksiyon, düşük doğum ağırlığı, yetersiz sağlık hizmetlerine erişim anne ölümlerinin sebepleri arasında görülüyor. Çoğu anne ölümü önlenebilir. Erken müdahale, kaliteli sağlık hizmeti ve toplumsal farkındalık bu konuda çok önemli. iki bin yirmi yılı itibariyle dünyada her gün yaklaşık sekiz yüz kadın, yani her iki dakikada bir kadın e, anne ölümü olarak ölüyor. Gebelik ve doğumla ilgili nedenlerden dolayı ölüyor. Bu nedenler önlenebilir neden ol- olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ee, anne ölümlerinin nedenleri var. Ee, önceden var olan durumlar ve doğrudan nedenler olarak ciddi kanama, hipertansiyon, enfeksiyon, anemi, emboli gibi nedenleri var. Ee, da Türkiye'de bölgelere göre anne ölüm oranı yüz bin canlı doğumda görüyoruz. iki bin yirmi bir yılına ait bir veri. Ve dünya genelinde, dünyada iki yüz yirmi üç, yani yüz bin canlı doğumda iki yüz yirmi üç anne ölümü var. Türkiye'de ise on iki nokta altı, yani çok düşük gözüküyor ama Avrupa Birliği'nde ise sekiz nokta sekiz. Yani yine Avrupa Birliği'ni yakalayamamışız bu konuda. Anne ölümlerinin önlenmesi, anne adayların, adayının sağlık durumunun düzenlemesi, düzenli olarak izlenmesi, risk faktörlerinin erken teşhisi ve gerekli önlemlerin alınması anne ölümlerinin önlenmesinde hayati önem taşıyor. Tüm kadınların doğum öncesi, doğum sonrası dönemde kaliteli sağlık hizmetlerine erişim sağlamak anne ölümlerini azaltmada büyük rol oynuyor. Gebelik ve doğumla ilgili riskler ve önlemler konusunda toplumsal farkındalığın arttırılması annelerin sağlığını korumada ve ölümleri önlemede çok önemli. Gebelik boyunca düzenli kontroller anne adayının sağlığını ve bebeğin gelişimini yakından takip etmek için gerekli. Bu kontroller doktorun anne adayının tansiyonunu, kilo alımını ve bebeğin kalp atışını kontrol etmesini sağlar. Doğum öncesi eğitim anne adayının gebelik, doğum ve doğum sonrası dönem hakkında bilgilendirir. Bu eğitim anne adayının kendine ve bebeğine daha iyi bakmasını sağlar. Gebelik sırasında dengeli ve sağlıklı bir beslenme anne adayının ve bebeğin ihtiyaçlarını karşılar. Beslenmeye dikkat etmek bebeğin sağlıklı bir şekilde büyümesini destekler. Anne ölümleri önlenebilir bir sorundur. Erken müdahale, kaliteli sağlık hizmetlerine erişim, toplumsal farkındalık ve destek ile annelerin sağlığını korumak ve gelecek nesillere sağlıklı bir dünya miras, miras bırakmak mümkündür.